Omurga sağlığımızı korumak için beyin cerrahinin belirgin önerileri vardır. Bunlar sadece cerrahi geçirmiş hastalara ya da belinde boynunda fıtık olan hastalara söylediğimiz önerilerimiz değil. Aslında herkese söylediğimiz önerilerimiz. Zaten koruyucu hekimlik her zaman çok daha önemli. Biz hasta olmadan önce eğer doğru şekilde omurga sağlığımızı korursak ileride her şey daha yolunda gidecektir. Bizim istediğimiz şey hastalarımızdan tempolu yürüyüş ya da yüzme. Spor olarak seçimlerimizde omurga sağlığı için en faydalı olan seçimler bu tip sporlar. Günde 45 dakikalık tempolu yürüyüş omurga, bel, boyun ve sırt sağlığı için oldukça başarılı etkilerde bulunuyor. Aynı zamanda ofis çalışanları için ofiste masada dik oturmak, ofiste bulunan bilgisayarımızın tam göz hizamızda olması bizim için çok önemli. Ama oturma süremizin bir saatin üzerinde çıktığı dönemlerde bizim kalkıp bir 5 dakika ofis içerisinde hareket etmemiz, yürümemiz öneriliyor. Ama bu sadece ofis içinde geçerli değil. Nerede olursak olalım bir saatlik oturma sürecinin üzerine bir 5 dakikalık yürüyüş yapmak omurga sağlığı için çok önemli. Örneğin bir yerden bir yere otobüsle gidiyorsunuz. Bir saat sonra bir mola yok. Ama biz bir saat sonra koridorda bir 5 dakika yürüyüş yapabiliriz. Ya da uçakta ya da trende bunu uygulayabiliriz. Arabayla gidiyoruz. Saat başı bir benzinlikte dururuz ve 5 dakikalık bir yürüyüş yaparız. Sonra tekrar yolculuğumuza devam ederiz gibi. Aynı zamanda ayakta çok sabit dikili kalmak bizim omurgamız için aksiyel yük, yukarıdan aşağı yükü arttırdığı için omurga sağlığında problemlere yol açar. Yani dejenerasyonlara, omurganın daha hızlı yaşlanmasına sebep olur. Örneğin ev hanımları domates doğruyor, yemek yapıyor. 15 dakikalık bir işlem yaptı, ayakta sabit olarak o bölgede durdu. Hemen 3 dakika mutfak içerisinde bir yürüyüş yapmalarını öneriyoruz. Sonra tekrar dönerek işlerine devam etmelerini öneriyoruz. Aslında bizim önerilerimizin arasındaki en önemli varacağımız sonuç şu: ne yaparsak yapalım, her yaptığımız işte yorulduğumuzu hissettiğimiz zaman durup dinlenmemiz gerekiyor. Yani yürüyüş de buna dahil, yüzme de buna dahil. Hani 45 dakikalık bir yürüyüş verdik hastamıza, günlük yürüyüşlerini yapıyor. Ama o gün kendini yorgun hissediyor. 20. dakikada ufak tefek ağrıları olmaya başladı. Hemen duruyor, dinleniyor. Sonra kalan 20-25 dakikasını tamamlıyor ve tekrar evine, işine dönüyor. Yani bizim birincil prensibimiz omurga sağlığında durmamız gereken yeri bilmek. Her işi yapabiliriz ama yorulduğumuzu hissettiğimiz zaman duralım.
Aynı zamanda ağır kaldırmayla ilgili belli önerilerimiz oluyor hastalarımıza. Bunlar da her iki elimizde eşit olmak üzere kaldırabileceğimiz kadar yükü kaldırabileceğimiz kadar sürede kaldırabiliriz. Yani bir markete gittik. O hastanın, o kişinin kaldırma kapasitesi 8-10 kilo. Çünkü kaldırabileceğimiz kadar yükü dedik. 8 kiloluk iki tane poşet aldık. Her iki elimizde eşit olması gerekiyor. Bir elimizde 4, bir elimizde 4 kilo var. Yürümeye başladık, evimize gidiyoruz. Evimize girmemize 3 adım kaldı ama bizim belimizde ya da boynumuzda bir ağrı, yorgunluk hissi başladı. 3 adım daha atalım demiyoruz. Duruyoruz, poşetleri yere bırakıyoruz, dinleniyoruz ve sonra alıp o 3 adımı öyle yürüyoruz. İşte bu nerede durmamızı bildiğimiz sürece omurgamızdaki dejenerasyonu arttırmadığımız yöntemlerden başlıcası. Teşekkür ederim.